Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte fujiplus inverter klima zaman ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Öncelikle klima kumandanızı elinize alıyorsunuz. Bakın burada zaman ayarı yapabileceğiniz timer tuşu yer almakta. Bu timer tuşuna basarak siz de fujiplus inverter klimanızda zaman ayarı yapabilirsiniz. Görüyorsunuz zaten hemen hemen hepsi aynı şekilde karşımıza geliyor. Burada zaten zaman ayarı ile ilgili yapabileceğiniz işlemler yer almakta. Timer tuşuna basıp bu temp tuşlarında, yukarı aşağı tuşlarında zaman ayarını arttırıp azaltmak için kullanabilir ve fujiplus inverter'da siz de buradan zaman ayarını kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Detaylı destek için tabii ki fujiplus yetkililerinden de konuyla alakalı destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.